Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Sabredin, sabrı tavsiye edin. Hak Teala Hazretlerine rabtı kalp edin. Cenab-ı Allah'tan ayrı kalmayın. Onu unutmayın. Allah'tan korku üzere olun. Umulur ki felaha dahil olursunuz. Buyurarak 5 tane şart saymıştır. Sonunda umulur ki felaha dahil olursunuz buyurmuştur. Halbuki namazda huşu içerisinde kılanlar doğrudan muhakkak ki felaha oldular buyurmuştur. Ashab-ı kiramın namazları. Sa'd bin Muaz, Müslüman olduğumdan şu ana gelinceye kadar namaz kılarken Allah Celle Celaluhu dışında hiçbir şey düşünmedim. Hasan-ı Basri Hazretleri sahabe-i kiram efendilerimiz için onların kalplerinde iman dağlar gibi sabitti buyurmuştur. Tabii ki o zatlara Allah Celle Celaluhu öyle bir iman nasip etmişti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o hidayet güneşini görür görmez ona öyle bir aşkla, şevkle, candan muhabbetle bağlanmışlardı ki bu neticeye varmıştır. Sa'd bin Muaz, Müslüman olduğum andan itibaren diyor. Allah Celle Celaluhu şefaatine nail eylesin. Hz. Ali Efendimizin ayağına mızrak ve ok batmış, kendisini çıkarırken ağrısına dayanamazsın. Seni bir yere direğe bağlayalım, dağlayalım dedikleri zaman hayır, hiçbirine gerek yok. Ben namaza durayım, siz çeker çıkarırsınız demiş ve namaza durmuş. Selam verdiğinde çıkardınız mı diye sormuştur. Hz. Ali radıyallahu anh namaza başlamadan evvel biz bu yükü dağlara taşlara arz ettik. Yüklenmekten kaçındılar. İnsanoğlu zalimdir, cahildir. O yüklendi bu yükü. Dağların, taşların, semavatın yüklenemediği bu yük yüklenme zamanı gelmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hazel Kur'ane ala cebelin lereytehu haşen müteseddiyen min haşyetillah ve tilkal emsali nadribuha linnâsi leallehum yetefekkerun. Tabiinin namazları. Sahabe dışında bir örnekte tabiinden ve tebe-i tabiinden, Ehlullah'ın büyüklerinden Fudayl bin İyaz Hazretleri'dir. Kendisinin elini kangren olmuştu ve kesilmesi icap ediyordu. Seni bir direğe bağlayalım dediğinde hayır gerek yok dediler. Ben namaza durayım ve elini kesiyor ve haberi olmuyor. İşte Ehlullah'tan bir başkası. Namaz kılarken kıldığı yerin çatısı yıkılıyor. Sadece kendi üzerindeki kısmı kalıyor. Haberi dahi olmuyor. Etraftan gelip efendim acele edin. Dam çöküyor. Çabucak buradan ayrılın. Altında kalmayın. Göçün diye haber veriyorlar. İmam-ı Azam Hazretleri adeti geceleri namaz kılarken 2 rekatta bir Kur'an-ı Kerim hatmetmekti. Bunun dışında bazı rivayetler de vardır. Bir tanesi kesin olmak üzere Birden fazla defa tek rekatta hatmettiği nakledilmiştir. Bir gece yine bu şekilde namaz kıldıktan sonra efendi yanındakiler, "Efendim, siz daha evvel iki rekatta hatmederdiniz. Bu sefer birinci rekatta çok uzun tuttunuz. Neredeyse sabah namazı vakti girmeden rükû edip o rekatı tamamladınız. İkinci rekattayken çok kısa bir süre okuyup namazı tamamladınız" deyince, "Fatiha'dan başladım, Nas'tan çıktım" diyor. Kur'an-ı Kerim'in füyüzatı, bereketi beni öyle bir sardı ki nasıl namaz kıldığımı anlayamadım diyor. Namazı huzu, huşur ile kılabilmek için ilk şart ihlastır. Sonra helal lokmadır. Helal lokma bütün kapıları açan bir anahtardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şu iki lihye arasına, yani bıyıkla sakal arasına girene, çıkana ve iki bacağınızın arasındakine kefil olursanız ben de cennette beraber olacağımıza kefilim. Tirmizi hadisidir. Sahih bir hadistir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ulemamız bu hadis-i şerifte iki lühyetenden girenden kastedilen helal lokmadır. Çıkandan kastedilen sarf edilen sözlerdir buyurmuşlardır. İhlas ve haram lokma, istibra, her şeyin başı gene tövbe istiğfar. Estağfirullah elazim, estağfirullah elazim, estağfirullah elazim. Abdullah İbni Mesud, biz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında namaz kılarken ayaklarımızın ucuna bakardık. Ondan sonra Ebu Bekir zamanında Müslümanlar biraz daha ileri geçti. Secde yerine bakar oldular. Ondan sonra Hazreti Ömer zamanında daha ilerledi ve daha ileri bakar oldular. Hazreti Osman döneminde ise yavaş yavaş sağına soluna bakmaya başladılar. Kişi namaz kılarken okuyacağı sureleri en iyi bildiği ve en güzel okuyabileceği surelerden seçmelidir. Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in manasını düşünerek tane tane okumaya çalışmak lazım. Rükû ve secdeler yapılırken her birinin hakkı verilerek tadil-i erkana riayet edilmek lazımdır. Allahümme esir ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferrican ümmeti Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.